Merhaba arkadaşlar, bugün anlatacağımız konu aşılar, aşıların içerisinde bulunan civa ve otizm ilişkisi hakkında olacak. Bildiğimiz gibi aşılar sadece ilgili bakteri ya da virüse ait antijenik parçalardan oluşmuyor. Bunun yanında stabilizatörler, yani maddenin yapısının bozulmasını önleyen maddeler ve koruyucular olarak isimlendirdiğimiz alüminyum, thiomersal ve antibiyotiklerden oluşan kompleks bileşiklerdir. En çok sorulan sorulardan birisi olması nedeniyle civa bileşikleri ve otizm hakkındaki konuyu bugün anlatmak istedim. Burada anlattığım tüm bilgiler Sağlık Bakanlığı'nın aşı portalında bulunmakla beraber ilgili linkleri alt tarafa bıraktım. Merak eden arkadaşlarımız linkleri inceleyerek söylediğim şeyleri kendi gözleriyle teyit edebilirler. Az önce de söylediğim gibi aşıların içerisinde bulunan civa bileşiklerinin amacı, yani bunun için en çok kullanılan bir madde olan thiomersal, aşının içerisinde bulunan bakteri ya da virüs parçalarının ya da tamamının bozulmasını, enfekte olmasını ve bakteriyel üreme olmamasını garanti etmek amacıyla kullanılan maddelerdir. Aşıların içerisinde civa olarak bildiğimiz madde aslında thiomersal. Thiomersal dediğimiz madde bir organik bileşiktir ve %50'sini civa oluşturur. Thiomersal dediğimiz madde uzunca yıllardır bizim babamız ya da belki dedemizin bile vurulduğu aşılar içerisinde bulunan koruyucu maddedir. Yani yeni saptanan bir bileşik değil. Aşılar içerisinde bakteri üremesini engellediği için kullanıyoruz. Bunun dışında bu maddeyi kozmetik dünyasında fondötenler, rujlar, ojeler, saç boyaları gibi maddelerin içerisinde bol miktarda bulunur. Artı göz damlalarının içerisinde ve bu Covid döneminden sonra herkesin neredeyse içine girip yıkandığı antiseptik maddeler içerisinde bol miktarda bulunur. Hatırlarsanız otizmle ilgili bir video serisi hazırlamıştım ve bu video serisinde şunu söylemiştim. Otizm doğumdan itibaren oluşan bir beyin gelişim bozukluğudur. Yani sonradan otizm oluşmaz. Şu ana kadar kesinlikle şu buna sebep oluyor dediğimiz bir otizm sebebi yok. Fakat şu ana kadar bulunan verilerin tamamı genetik bir faktör olduğunu ve genetikte doğumdan itibaren bu işin geliştiğini söylüyor. CDC verileri bize şunu söylüyor. Her 1000 doğumda 14 kişi otizmli olarak doğuyor. Bu yıllar içerisinde tırmanmadı fakat tanı oranı arttığı için sanki oranlar artmış gibi farklı bir algıya düşüldü. Fakat uzunca yıllardır bildiğimiz gibi en az 10-15 yıldır yapılan çalışmalar bu binde 14 oranında bir değişme olmadığını gösteriyor. Aynı zamanda erkeklerde 4,5-5 kat daha sık görülmesi gene bunun bir genetik yapıyla ilişkilendirilmesine olanak tanıyor. Şimdi tekrar tiomersale yani civa bileşiğine dönelim. Bu bir organik civa bileşiği ve %50'sini civa oluşturuyor. Geri kalan kısmında organik maddeler oluşturuyor. Bildiğimiz gibi organik maddeler içerisinde bulunan civalar etil civa ve metil civa şeklinde bulunur. Metil civa konu dışı olduğu için hiç kafanızı karıştırmayalım, o tarafa atalım. Etil civa olması neden önemli? Arkadaşlar, etil civa yapısında bir organik molekül vücudunuza aldığınız zaman bu 7-10 gün sonrasında vücuttan tamamen atılmış oluyor ve aldığınız hiçbir madde, hiçbir gram, hiçbir mikrogramı vücudunuzda kalmıyor. Bunu ister ağız yoluyla alın, ister damar yoluyla alın, ister kas yoluyla alın fark etmiyor. Aldığınız yol ne olursa olsun vücuttan atılma yolu bağırsaklar, yani dışkıyla atılıyor.
Artı etil civa dediğimiz madde kendi içerisindeki kimyasal bağlar nedeniyle kan beyin bariyerini geçemeyen bir madde. Dolayısıyla ne şekilde alırsanız alın kanınıza geçse dahi beyninize ulaşmaz. Beyninize ulaşmayan bir maddenin beyninizin yapısını, gelişimini bozma ihtimali yok. Yani diyelim ki atılmıyor, gene de vücutta kendi dolansa bile başka yerlere, belki karaciğere, belki böbreklere, belki kemiklere zarar veriyor denebilir ama beyne zarar veriyor denmesi komik. Burada bir dipnot bırakarak yapılmış bir çalışmayla ilgili size bir bilgi sunmak istiyorum. Tiomersal'den temizlenmiş aşılar. Bildiğimiz gibi bazı aşıların yapısında thiomersal yani organik civa var. Bunlar neler diye sorarsanız hepatit B, tetanoz ve kuduz aşıları. Tiomersal'den temizlenmiş bu aşılar sonrasında gene insanlara uygulanıyor ve yapılan çalışmalar otizm sıklığında bir azalma değil bir artma saptıyor. Şimdi bu denk mi gelmiştir yoksa acaba bir miktar koruyuculuğu var mıdır? O kısmı bilmiyorum. Fakat tiomersali bu aşılardan temizlediğimiz zaman otizm sıklığında azalma olmuyor. Yıllardır değişmemiş. Hem Dünya Sağlık Örgütü hem CDC verilerine baktığımız zaman ki bununla ilgili yapılmış bir dolu çalışma var. Aşılar içerisinde bulunan thiomersal yani dolayısıyla civa miktarının çocuklardaki otizm sıklığını artırmadığına dair net şekilde kanıtlanmış veriler var. Geçmiş zamanlarda yapılan bir çalışma sonrasında Lancet'te yayınlanan bir çalışma, thiomersal sonrası çocukların otizm sıklığının arttığı ve thiomersal bulunan aşıların çocuklara yapılmaması gerektiği ile ilgili bir makale yayınlanmış. Fakat sonrasındaki bilim kurulu kararıyla bu makale hem Lancet'ten çıkarılmış hem de bu çalışmayı yapan kişi meslekten men edilmiştir. Peki son söz olarak ne söylemem gerekiyor? Arkadaşlar bildiğimiz gibi 3 tane aşının içerisinde thiomersal yani civa bileşikleri var. Organik yapıda civa bileşiği, etil civa bileşiği. Dolayısıyla kan beyin bariyerini geçmediği için beyne ulaşmıyor. Bir hafta sonra vücuttan tamamen temizlenmiş oluyor ve dolayısıyla otizmle alakası olmayan bir madde. Dolayısıyla eğer karşınızda birisi bununla ilgili böyle bir cümle kuruyorsa siz de bildiğiniz şeyleri onlara ileterek kafa karışıklığını giderebilirsiniz. Alt tarafa bununla ilgili aldığım linklerin tamamını paylaşacağım. Eğer kafanızda takılan bir şey olursa alt tarafta yorum olarak paylaşırsanız elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Eğer talep gelirse bir sonraki videoda da alüminyumla ilgili açıklama yaparak gene merak edilenleri konuşabiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.